Şimdi ikiniz de hazır mısınız hediyeleri almaya? Rüya sen alt kata iniyorsun, babana bir şey alıyorsun. Babam bana alıyor. Biz Rüzgar seninle bu kattayız. Ben Rüya'yı alıyorum. Sen kimi alıyordun?
Hayır, o bana alıyor.
Ben kimi alıyorum?
Sen onu al.
Ha ben sana, sen Rüya'yı. Tamam anlaştık. Hadi çak bakalım.
Hayır ben, hayır ben babamı alacağım.
Çak. Hayır, babana Rüya alıyor. Evet Rüya sen aşağıya. Ya şimdi ben sana ne alayım, ne istersin?
<laughs>
Söyle bakalım gel. Allah ne alacağız şimdi sana?
Kendime mom.
Düşün bakalım, düşün. Bu mu? Kırmızı bir sivit, bu kadar mı? Beğendin mi bunu? E tamam peki, bana uyar. Bu olur sana. <laughs> Hadi alalım bunu, gel bakalım. Böyle hediye almak da çok kolay ya. Ne istiyorsun şu? Tamam hadi bakalım. Rüzgar ben benim aklıma bir şey daha geldi ama. Dur bakalım. Şu Spider-Man'li çantalar da çok güzelmiş. Bu veya bundan almak ister misin Rüzgar?
Peki.
Bunu mu? Ama bu çok küçük, çok içine bir şey sığmaz gibi geldi bana.
Daha
Küçük daha mı güzel? Tak bakalım sırtına. Tak bakalım sırtına Rüzgar. Önce emin ol, o mu? Bu mu istediğin? Tak bakalım. Evet, dön arkanı. Bunu da tak. Hı.
buna bir şeyler sığdırabilirim.
Neler sığdırabilirsin? Dön bakayım arkanı nasıl oldu? Ya güzel oldu ama ben senin yerine olsam yine de bunu alırım bak. Bunda da yüz var, hem de buna gerçekten seneye anaokuluna gittiğinde de kullanırsın. Bir de bunu tak bakalım, onu çıkart. Getir koy buraya. Ha, evet gel bakalım, bir de bunu deneyelim. Bakalım hangisi daha çok içine sinecek. Heh, şöyle bir de buna bakayım. Dön arkanı bir daha. Ya bu Rüzgar bayağı okulda çocuk gibi oldum. Bunu alalım. Ya ne olur bunu alalım.
Hayır bunu.
Ya o çok küçük, içine hiçbir şey sığmaz onun. Üf, neyse dur bakalım. Tamam. Peki tamam. Tamam peki. Koy. Hediyeyi ben alıyorum. Bu ya da bu. Ben karar vereceğim. Şimdi gidip Rüya'nın hediyesini seçelim.
Hayır ben
Tamam, buna karar verdik. At bakalım.
alacağım.
Şimdi bakalım sırada ne var? Sırada Rüya'ya senin alacağın hediye. Annem çok güzel oldu. Şu anda Rüya'nın hediye sırası ama senin bu çok yakıştı gerçekten. Hadi gidelim yavaş yavaş gidelim Rüzgar'a. Rüya'ya da bir şeyler alalım artık, yeter.
Anne.
Hallettin mi? Bakayım ne aldın?
Babama bir siyah bir tane de beyaz tişört al.
Süpersin. Al bakalım, koy çantamıza. Rüya, senin hediyeni henüz alamadık. O yüzden sen oturup bir beş dakika bekleyeceksin. Rüzgar, şimdi Rüya'nın hediyeleri için sana seçenekler sunacağım, tamam mı? Seçenek bir, bu çanta.
Abi bana
Bana küstün mü? Neden? Seçenek iki. Bak bu bere de çok güzelmiş. Atkısı da var. Bere takım bir de. Bak bir de tüylü tüylü tam Rüya'ya göre. Bir de bu varmış. Bu boyunluklu galiba. Bak bu içi de kedişli. Çok tatlı. Şimdi hangisini alalım? Bu gri de çok güzelmiş. Montuyla çok yakışır. Bu pembiş de.
Anne bu şu pembe daha iyi.
Sen çanta mı diyorsun? Peki tamam. Arkadaşlar Rüya'nın hediyesini de aldık. O zaman şimdi ne yapıyoruz Rüzgar? Aşağı inelim ve güzelce hediye paketlerimizi yaptıralım. Eve gidip ağacımızın altına koyalım, olur mu?
Böyle.
Efeler mi? Anneciğim Efeler şimdi şu an biraz hastalık olduğu için ortalıkta görüşemeyeceğiz maalesef.
Ama
Görüş... Ne yapalım, Efelere mi gidelim? Bize davet edelim onları. Yılbaşını biz de geçirelim hep beraber. Nasıl fikir? Valla bence de çok güzel fikir ama birazcık zor.
olur anne şimdi anne.
Ama şimdi şu hediye işler...
Anne birazcık onların evinde vakit geçirelim.
Öyle mi diyorsun? Dur bakalım, düşüneceğim ben bu konuyu. Rüya senin şeyini seçtik hediyeni ama bak ben bir bunu gördüm. Ne düşünüyorsun? Düzelt bakayım bana bak. Dur arkasını birazcık daha indirmemiz lazım sanırım. Bana bir bak. Kim? Evet. Büyük mü biraz sana bu?
<laughs>
Bakayım nasıl oldu? Ya Rüya bu çok yakıştı sana. Bence bunu alalım. Çok tarz görünüyor. Evet bunu alıyoruz ve alışveriş artık bitti. Hadi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Rüyacık biliyor musun? Kasaya.
Anne buraya aldım. Çok sıkıştım. Lavaboya girmem lazım.
Ne diyorsun? O zaman şöyle yapalım. Bütün paketleri, hediyeleri babana verelim. Biz tuvalete gidelim. Ne dersin? Tamam öyle yapalım.
Koş, çok sıkıştım ya.
Tamam hadi gidelim, yürü yürü. Yılbaşı çikolata alışverişi başlasın. Efendim Rüzgar sana burada bir şey göstereceğim. Öncelikle elimize hiçbir şey almıyoruz. Düz devam et. En son elimize bir tane eldiven geçireceğiz, onunla alacağız. Rü- Allah ne kadar değişik. Bunda gözlük hediye, bunda da taş hediyeymiş. Ama şekerleri çok büyük, hayatta bitiremeyiz. Devam devam, size bir şey göstereceğim, bir şey göstereceğim, gelin. Ben bir kere almıştım, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bunlar ne biliyor musun Rüzgar? Bonibon. İster misin buradan bonibon almak? Hangi renk istiyorsun ya bakın bak. Siyah, kahverengi, açık kahve, kırmızı, turuncu, sarı, sarı yeşil, gri, mavi, maviler karışımı lacivert, rengarenk.
Bunun adı bonibon bak.
<gasps> Yemin ediyorum sayarken yoruldum. Ee, bu ne renk ya?
Eldiven mi? Tak bakalım eline. Şimdi Rüyacığım sen de gel yanıma. Size alışveriş için ikinize de birer tane seçenek veriyorum. Seçenek şöyle yapabilirsiniz. Mesela dedin ki bonibon almak istiyorum. Bonibon alabilirsin. Ama bonibon aynı zamanda da jelibon olmaz. Anlatabildim mi? Rüzgar, bu senin için de geçerli. Bir çeşit alıyoruz, tamam mı anneciğim? İstersen bir seçeneğimiz daha var. Çikolata da alabiliriz. Rüzgar ne yapıyorsun? Ben diyorum ki çikolata alalım. Gelin bakalım mağazada gezmeye devam edelim. Ah, Rüya yılbaşı paketlerini gördün mü? Ay çok tatlılar gerçekten. Ay çok güzel görünüyor. Hele şu para çikolatalar, jelibonlar. Vallahi çok güzel. Gelin bakalım çikolatalara da bakalım. Ay Noel Baba çok gerçekçi ya. İnanamıyorum bu kadar. Allah. Of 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 çikolatalara bak. Allah.
Para çikolata.
Rüzgar.
Evde var mı?
Evet. O yüzden para çikolata çok mantıklı olmayabilir bizim için. Devam edelim bakalım.
Jelibon mu alsak?
Yo, çikolata alalım bence, bakar mısınız? Acaba ne alsak? Rüya şurada gül şeklinde çikolata var, bir bakar mısın?
Ay çok tatlı, bunu ben istiyorum.
Bildiğin gül. Bu var. Fıstıklı ganaj. Bu da denenebilir.
Şunu istiyorum. Şuradaki kalbiden istiyorum.
Başka dur bakayım. Yemin ediyorum Noel Baba'yı gerçek birisi sandım. Biri çocuğunu oturtmuş falan sandım. Ay bu da çilekli sanırım.
Şundan da alalım.
Bundan da alalım. Ben de şu cevizliden istiyorum. Karışık. Hepsinden alalım, tamam mı? Her şeyden alalım.
Anne eldiveni takamıyorum.
Hadi kalk. Sen alacaksın, tamam mı?
Anne eldiveni takamıyorum.
Şöyle yapalım. Küçük parmağını getir. Hop. Şimdi Rüya tamam mıyız? Gel buraya. Üç deyince artık alışverişimizi bitirelim ve zıplayıp eve gidelim, tamam mı? Al bakalım hadi. Ne alıyorsun?
Tamam.
Tamam, iki tane al, çok alma. Kapat şimdi. Gel şimdi Rüzgar. Bakalım başka ne alalım? Mini harflerden alalım mı? Ha bunlardan koy bakalım hadi.
Mini harflerden.
Tamam, kapatalım. Evet, şimdi birazcık da harf alalım. Tamamdır. Birazcık daha. Bakalım hangi harfleri aldık, çok merak ediyorum. Rüzgar bence sen bunun için çok doğru değilsin. Bak iki tane düşürdük. Getir ben alayım anneciğim. Evet tamamdır. Şimdi sakın buradan yemiyoruz. Önce tartılacak çünkü bunlar tartılmasına göre ödeme yapacağız. Sonra da gidiyoruz. Hadi gelin bakalım. Sıra çikolata seçiminde. Gelin bakalım. Hmm, gelin.
Çilekten.
Evet, çilekli çikolata. Gelin bakalım. Buradan var mı istediğimiz?
Anne bak Bu da
Ben size daha önce yediklerime göre şey yapayım mı böyle?
Anne yanımda alayım mı?
Buradan bir mix yapayım mı? Sen bunu al ama yemek yok, tamam mı? Evet, şimdi öncelikle ne istiyoruz? O emin misin ondan istediğine? Peki tamam. Kaç tane alalım ondan? İki tane ondan alalım. Sonra bakalım bakalım.
Tane
Sonra iki tane ondan alalım ama bizim asıl istediklerimiz burada. Çilekli ve böyle gül şeklinde olan var. Bir de ne vardı? Sütlü fıstıklı. Oo. Bir de son olarak üç, üç mü?
Üç tane de bunu.
Dört alalım bunu ya madem. Dört tane de bu çilekliden alalım. Bakalım nasıl olacak. Tamamız zannediyorum, artık gidelim. Ödememizi yapalım. Hadi bakalım. Rüzgar. Annem yılbaşından sonra kalmış bunlar yerde ya. Bunları şöyle güzelce toplayalım, olur mu? Annem ne oldu senin eline? Rüzgar. Bakayım. Rüzgar senin elin yeşermiş. Anneciğim niye böyle oldu?
Bana bak.
Öbür eline de bakayım. Var mı? Bunda yok. Ama bu Rüzgar.
Bana bak. O da
Sen Hulk'a dönüşüyor olmayasın. Ya da şirinler. Ama şirinlerin rengi mavi, yeşil değil ki. Yeşil olduğuna göre sen <gasps> Hulk'a mı dönüşüyorsun acaba? Rüzgar olabilir mi böyle bir şey? Eyvah eyvah. Dur dur şimdi. Bana bu konuda yardım edecek olan kişiyi biliyorum, Rüya. Rüya ile beraber hallederiz. Nasıl? Neden acaba? Bakayım. Allah Allah, bir daha bakayım. <gasps> Yemiş Rüzgar elin. Eyvah eyvah. Rüya. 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 Allah. Dedektif. Tam olarak aradığım insan ama aradığım insan bir şeyler yiyor. Afiyet olsun. Ne yiyordun? Rüya. Çok ciddi bir problemimiz var. Daha doğrusu dedektif hanım mı demeliyim? Dedektif. Evet. Rüzgar'ın eli yeşerdi. Hulk'a mı dönüşüyor acaba? Yoksa bir bitkiye mi dönüşüyor? Rüzgar'a ne olacak? Niye böyle oldu?
Vıcık ve yağlı.
Vıcık ve yağlı mı? Yağlı bir şey mi yedi acaba?
Ve de yapışkan.
Yapışkan. Acaba ne?
Ki incelememiz lazım vücudunun başka bir yerinde e, yeşerme var mı? Hmm.
Var mı başka bir yerde?
Düşüne bakalım. <laughs> Sırtından bakayım.
Göbeğinde falan var mı? Ya annem dur ya. Var mı başka bir yerde acaba? Allah. İnşallah yoktur.
<laughs> Aa, ağzının kenarında da var demek ki yediği bir şey.
Yediği bir şey mi? Peki neymiş olabilir ki yeşil?
Dedektif!
Şimdi na- nasıl bulacağız peki?
Buldum. Anne bu Çermeyi nerede gördünüz?
Salonda oturuyordu Rüzgar. Baktı benim.
Hmm, bir salona bakalım.
Gidelim.
Eşyaya dokunmuyor.
Peki tamam. Hiçbir şey mi?
Yeşil kaktüsler var.
Toplayacaktım ben. Yeşil kaktüs var.
Ama kaktüs acaba birini kopardı ve yeşil yeşil boyadı mı?
El boyamaz ayrı. Kaktüsün boyası
Ama onun içinden su çıkar.
olabilir. Evet, mantıklı değil.
Mantıksız. Çam ağacınız.
Peki. Evet, bir yeşil bu da var. Evet, doğru.
Ama bu boyalı.
Evet, başka ne olabilir? Şey, burada benim kahvem var falan. Bunları alabilir miyim?
Hiçbir şeye dokunmayın.
Tamam peki.
Yeşil orada bir şey görüyorum, o ne?
Bakayım hemen. E, alabilir miyim onu?
Hayır, dokunmayın.
Ay tamam peki. Bilmiyorum.
Peki bunun içinde ne var?
Onun için de dün şey istediler. E, Rüzgarlı Rüya. Ne istemiştiniz? Böyle sakız falan, çikolata.
Sakız sakız sakız. Hmm, burada da bir sakız ve yeşil.
Aa!
Nedeni bu.
Gıda boyası.
Yeşil sakızı ellerine sürmüş. Vıcık, yapışkan.
Tam olarak çözdünüz gizemi. Siz efsanesiniz gerçekten. Rüzgarcığım, gıda boyası ellerini boyamış. Hii, ne yapacağız şimdi? Koş yıka.
Yıkarsanız geçer.
Hadi o zaman yürü yıkayalım anneciğim. Dedektif Hanım, size de çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Bak benim adım Baba.
Nabat mı? Nabat demedi mi? Nabat mısınız siz? Merhaba, nasılsınız Nabat'cığım?
Anne yardım et giymeme.
Allah. Peki bir şey söyleyeceğim.
Anne giymeme yardım et.
Bir tane var bundan. Bundan da bir tane var. Ama robotlar sanki birazcık daha değişik mi oluyorlar ya? Dur, aklıma bir şey geldi benim. Yapayım mı?
Yardım et.
Robotlar genelde ne renk hayal ediyorsun Rüya? Düşün bakalım.
Gri.
Ben de öyle hayal ediyorum. Öyle metalik bir gri. Alüminyum folyo rengi gibi mesela.
Alüminyum folyo.
Evet, komple. Hadi bakalım getir. Hadi Rüzgar yürü. Oyun odasına gidelim. Komple alüminyum folyonun içine sokacağım sizi. Sonra fırına atarım üzerinize biraz da patates koyup. Hadi çıkart bakalım. Allah, hadi bakalım gidiyoruz şimdi. Rüzgar, nasıl yapacağız Rüzgar'ı? Allah. Şimdi önce Rüzgar, senin kafandaki şey nerede?
Baksana.
Ama sen robot olmayacak mısın?
Ben olacağım, beni yap.
Tamam o zaman Rüya'yı...
Hayır.
Allah, bütün toplar kafandan aşağı. Oğlum basket topu kafandan aşağı düştü ya. Acımadı mı canın? Tamam bekle, başlıyorum. Önce önce Rüya yapalım ikimiz.
Ben robot olacağım.
Bana yardım eder misin?
Anne ben yapıyorum önce.
Tamam gel. Önce bunu giydirelim Rüya'ya. Sonra bunu her yerine kaplayacağız.
Ay.
Dur dur, kollarını kırmaman lazım. Ha böyle. Rüzgar nasıl oldu?
Tamam aşağı indireyim bari.
Ay sen de bilirsin. Rüzgar sende nasıl oldu?
Robotlar böyle ya, çok Ya ya.
Sıra bacaklarında. Bekle şimdi bacaklarını saracağız. Bakayım. Vallahi çok güzel oldu bence. Evet sıra burada Rüzgar. Heh, çevir anneciğim. Dur dur çok dur dur.
Ben.
Burası sabit kalacak, onu çevireceğiz. Bekle. Evet iki bacak da tamam. İki kol da tamam. Geriye ne kaldı?
Yapma anne, şurayı açtı Rüzgar.
Kafan. Tamam bir şey olmaz. Rüzgar şimdi kafasına yapacağız. Nasıl yapacağız kafasına? Bunu mu takalım diyorsun? Bence de en güzeli. Hadi bakalım.
Aa başım.
Evet. Evet Rüya. <laughs> Bakayım. Allah gerçekten çok korkunç göründü bence.
Annem başım.
Ne, ne diyorsun Rüzgar? Sence nasıl oldu? Görüyor musun? Ha. Nasıl oldu sence?
Rüzgar yapma.
Şimdi Rüzgar'cığım
Rüzgar açıyor.
üzerine patates koyup fırına da atabiliriz istersen. Folyoladık nasıl olsa.
Ay.
Peki bu robot. Şimdi ne yaptıracağız biz robota? Evet sevgili robot. Şimdi öncelikle ben senden ilk isteğimi istiyorum. Ne istesem ne istesem buldum.
Ay. Ay.
Bana bir kahve yap robot, yürü.
Tamam.
Robot kafan yamuk.
<laughs>
<laughs> Rüya.
Anne görmüyorum.
Tamam. O zaman bunu çıkaralım böyle. Kahve.
Oyuncak bebek ya.
Evet kahve yap robot. Allah bizim robot bozuluyor. Bacaklar açıldı. Robot gitme. Robot Allah açıldı bile. O zaman robot sen bu odayı topla. Rüzgar bir şey söyleyeceğim sana. Bak sokak arkadaşlarım dışarı çıkmışlar. Scooter falan biniyorlar. Biz de gidip scooter binelim mi? Robotumuz evde kalsın, scooter binelim.
Mi?
Evet robot. Sen robotlar scooter binemez. O yüzden biz gidiyoruz. Hoşça kal. Hayır.
Kırarım o zaman.
Kendini mi kırarsın? Hayır yapamazsın demiş. Robot olmak isteyen sendin. Rüzgar hadi gel anneciğim.
Ya anne!
Scooter binmeye gidelim. Robotsunuz siz. Robotlar scooter binemez ki.
Açarım.
E sen bilirsin. Ben de bir daha seni robot yapmam.
Ya.